Her hafta bir bulmacanın ve düğümün ortaya çıktığı yargıda yeni bir dönem başlıyor. Geçtiğimiz bölümde öyle bomba detaylar verildi ki büyük yapbozun parçaları tek tek ortaya çıktı. Ceylin'in vereceği sürpriz karar herkesi ekranlara kilitleyecek. Büyük çeteyle ilgili çok detayları birazdan açıklayacağız. Ceylin'e otelde neden fotoğraf çektirdiler? Her şeyden önemlisi ise yaşanan büyük bir gelişme dizinin ilerleyen bölümlerine adeta ışık tuttu. Birazdan tüm bunlardan ve daha fazlasından kısa ve net bir şekilde bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Başta Ilgaz, Pars ve Eren olmak üzere tüm emniyetin desteğiyle Ceylin çok kritik bir operasyona girişti. Fakat karşılarında zeka düzeyi çok yüksek olan ve her şeyi izleyen bir çete lideri var. Ceylin'in huyunu bildiği için otoparka yalnız görüşmeye davet etti. Ama ne yazık ki bütün oteli sivillerle kuşatan, hatta çatılara keskin nişancı koyan emniyet birimleri otoparkı es geçiyor. Bu ihmalkarlık gözlerden kaçmadı. Peki bu sahnede neler olacak? Asansörden çıkmayarak Ilgaz'ı şok eden Ceylin ne yapacak? Elbette birçok kişi Ceylin'in yine başına buyruk hareket ederek tıpkı ilk sezonda otoparkta Engin'in arabasına bindiği gibi yine tek başına otoparka gideceğini düşündü. Ancak bu defa durumların bu şekilde olacağını düşünmüyorum. Ilgaz'ın çok korktuğunu, başına bir şey gelecek diye aklını çıkacağını düşünen Ceylin bu defa Ilgaz'ın da söylediklerini düşünerek risk almak istemeyecektir ve tekrardan Ilgaz'ların yanında gelerek gizemli kişiyle yaptığı konuşmayı anlatacaktır. Fakat yine de işin içinde Ceylin olduğu için bir sürpriz yaşanma ihtimali az da olsa var. İşin sonucunda ise Ilgaz korkuyla karışık gergin bir ruh halindeyken Ceylin ise Ilgaz'ın gönlünü almak ve yumuşatmak için ona yakınlaşacak. Bu sahnenin çekimleri geçtiğimiz günlerde gerçekleştirildi. Kısacası operasyonda olumlu bir şey elde edilmedi. Tam aksine şok edici bir olay yaşandı. Mehmetcan'ın kaçırılması ve diğer sürprizler. Şimdi gelelim bu konuya. İlk olarak şunu söyleyelim. Bir önceki videomuzda yeni karakterlerle ilgili kötü sürprizleri açıklamıştık. Evet, ortada çok büyük bir çete var. Yeni katılan karakterler dahil birçok kişi büyük yapbozun birer parçası halinde. Bunu Neva'nın ölmeden önceki sahneleriyle çok net görmüş olduk. Büyük patron olduğundan şüphelendiğim Haluk, Neva'yı uçakta ağlarken gördüğünü söyledi. Olayların dışında kalan ve Neva konusunda masum olan Metin Amir de Neva'yı ölmeden önce görenler arasında. Ardından ise Neva Yekta ile buluşmaya gitti. Yekta'nın organizasyonun içinde olduğunu şimdilik düşünmüyorum. Neva'nın Yekta ile buluşma sebebi ise büyük ihtimalle Cüneyt'in Yekta'dan hortumladığı paralarla ilgili. Tam o sırada bıldırcın avukat Tolga'yı gördük. Sonrasında ise yeni kiracının Neva'nın saçını boyadığını, gazeteci Burak'ın Neva'yı gördüğünü, Serdar'ın da takip ettiğini gördük. Olayların en başında ise Neva tatildeyken Aylin'in sevgilisi Çetin'in Neva'yı adım adım izlediğini gördük. Hatta Çetin Aylin'e tam da Ceylin'in operasyon yapacağı gece için nöbetim var demişti. Öte yandan Tolga'nın Mehmetcan konusunda hiç ifade vermedi değil mi diye sorarak ifade vermediğinden emin olmak istemesi önemli bir detaydı.
Bir başka önemli detay ise Çınar'ın gazeteci çocuğa Mehmetcan'ın yaşadığını söylemesinden hemen sonra Mehmetcan'ın kaçırılması oldu. Kısacası Burak, Mehmetcan'ın yaşadığını öğrenip bilgiyi hemen büyük patrona sızdırdı. Bu konuda Çınar yine başını tehlikeye sokmuş oldu. Hatta muhtemelen Burak ve Serdar birlikte hareket ediyor. Serdar'ın ise geçmişte ceset yok ediciliği yaptığını biliyoruz. Belki de olayların içine dahil olarak cesetleri ortadan kaldıran kişi Serdar'dır. Bu konuda ise sahneye Merdan Dede'nin çıkarak Serdar'ı bulma konusunda Çınar ve arkadaşlarına yardım etmesi beklenecek. Öte yandan en kritik kötü karakter ise yeni emniyet amiri Rafet. Önceki videomuzda da bahsettiğimiz emniyet amiri Ilgaz'a geçmişte yaşananlardan dolayı gıcık oluyor. İçeride bilgi sızdıran adamları var ve Ilgaz'ın yapmayı planladığı gizli operasyonu ifşa ederek engelledi. Aynı zamanda büyük patronun eli kolu, büyük patronun ise Haluk olduğunu düşünüyorum. Kısacası tüm bu yaşananlar ve bahsettiğimiz bu karakterler büyük çete yapılanmasının içinde ve hepsi büyük yapbozun birer parçası. İlerleyen bölümlerde teker teker ifadeleri alınacak ve yeni bulmacalar ortaya çıkacak. Mehmetcan'ın kaçırılması ise Ilgaz ve Pars'ın elini kolunu bağlayacak. Fakat yeni yaşanacak sürpriz gelişmeler bir ışık niteliğinde olacak. Şimdi gelelim çok kritik bir detaya. Ceylin'e otelde neden fotoğraf çektirdiler? Ceylin otele girer girmez birkaç kişi tarafından durduruldu ve fotoğraf çekmesi istendi. Üstelik bir kez değil birkaç defa fotoğraf çektirdiler. Hatta selfie bile yaptırıldı. Bu sahneden yola çıkarak akıllara şu ihtimal geliyor. Olaylar son olarak Ilgaz'ın ölüm senaryosuna bağlanacak gibi. Elbette ölen kişi Ilgaz değil, o ayrı bir konu. Ancak tüm bu yaşananlar sanki birer hazırlık gibi. Fotoğraf çektirme bahanesiyle Ceylin'in parmak izi alındı. Böylelikle altı ay sonrası için hazırlık başlatılmış oldu. altı ay sonra ise çöpte Ceylin'in parmak izi bulundu demişlerdi. Belki de bu şekilde aldıkları parmak izini kullandılar. Bakalım bu analizimiz gerçeğe dönüşecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Son olarak Ceylin'in annesi Gül'ün sarmaları Yekta'ya götürdüğünü izlersek şaşırmayız diyerek videoyu sonlandıralım. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında izlemek için abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.